Güzellikten Korkan Kız. Kurşunkent'te her şey griydi. İnci de öyle. O, renklerden ve sürprizlerden korkardı. Bir gün penceresine rengarenk, yamalı bir yaratık kondu. İnci korkuyla perdenin arkasına saklandı. "Korkma," dedi yaratık. "Benim adım Yamalı." İnci fısıldadı. "Çok renklisin. Bu yanlış." "Bu renkler benim hikayem," dedi Yamalı. "Gel, sana güzelliği göstereyim." Ve kanadını uzattı. Yamalı İnci'yi kırık şeylerin olduğu bir tepeye götürdü. "Her şey kusurlu," dedi İnci. Yamalı çatlak bir saksıyı gösterdi. İnci eğilip baktı. Çatlağın içinden parlak kırmızı bir çiçek büyüyordu. Kırık bir şeyden doğan bir güzellik. Yamalı paslı bir kutudan müzik çaldı. İnci ilk defa böyle tatlı bir ses duyuyordu. Güzellik duyulabilirdi de. Bir su birikintisinin başında durdular. Yamalı, "İçindekine bak," dedi. İnci, çamurlu suda gökyüzünün yansımasını gördü. "Yamalarım benim hikayemdir," dedi Yamalı. Sonra İnci'ye pürüzsüz, mavi bir cam parçası uzattı. "Şimdi kendi hikayeni bul." İnci cama baktı. Yansımasında sadece griyi değil, gökyüzünün mavisini ve çiçeğin kırmızısını gördü. Gülümsedi. İnci evine döndü ve kırmızı çiçeği penceresindeki saksıya ekti. Artık onun da bir rengi, bir hikayesi vardı. İnci artık korkmuyordu. Güzelliğin hikayelerde olduğunu öğrenmişti. Karşı penceredeki bir çocuk onun çiçeğini gördü ve gülümsedi. Yeni bir hikaye başlıyordu.